Ne yani, ben mi kullanacağım? Haydi o zaman. İyi misin sen?
İyi mi? Anlatsana. İtalya'da ne yapacağız?
Bak şimdi. Ben her şeyi ayarladım, tamam mı? Uçaktan iniyoruz, tamam mı? Oradan otele gideceğiz. Biraz dinleniriz falan. Sonra Roma turu direkt. Ama ben en çok Vatikan'ı merak ediyorum ya. Sen beni dinliyor musun?
Ahu kenara çeksene.
Ne?
Kenara.
Ecevit ne oluyor? Ne? Ne? Sen yaralanmışsın. Sen niye bana söylemedin? Ne oluyor? Kim yaptı bunu sana? Niye bana söylemiyorsun Ecevit ya? Hastaneye gideceğiz, tamam mı? Sakin ol, tamam mı?
İyiyim. İyi.
Saçmalama. Alo, alo ambulans lazım. Çok acil, duyuyor musun? Çok acil ambulans lazım. Oteltepe tamam haklı. Tamam, tamam bekliyorum, tamam.
İyiyim ben, iyi.
Saçmalama.
Oğlum gel. Gel biz geleceğimiz yere geldik.
Ne olur yorma kendini. Ne olur saçmalama. Beni bırakma. Beni bırakma. Bırakma. Otur ne olur dayan.
İşin garibi ne biliyor musun? Hayatımda başıma gelen en güzel şey bu. Ölüyorum. Ve sen benim yanımdasın.
Ecevit. Ecevit.
Şimdi saat sensizliğin ertesi.
Yapma.
Yıldız dolmuş gökyüzü aydın.
Yapma beni bırakma.